Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle mevsimlerin oluşumu, mevsimlerin başlangıç tarihlerinden bahsedeceğiz. Mevsimlerin başlangıç tarihlerinden bahsetmeden önce dünyanın iki türlü hareketinden bahsedip daha sonra başlangıç tarihlerine geçeceğiz. Dünyanın iki türlü hareketi vardır. Bu iki türlü hareketinden bir tanesi dönme hareketi, diğeri ise dolanma hareketidir. Dönme hareketi günlük bir hareket iken dolanma hareketi yıllık bir harekettir. E o zaman günlük bir hareketten kastımız nedir? Gece ve gündüz oluşumu yirmi dört saatte tamamlanan bir harekettir. Böylelikle gece gündüz oluşumu günlük hareketinin bir sonucudur. Gün içerisinde sıcaklık farkları ve basınç farklarının oluşur. Yıl içerisinde, gün içerisinde ise gölge boylarının değişimi ve yerel saat farkı oluşur. Peki bunların hepsi nedir? Günlük. Gün içerisinde denildiği zaman dünyanın neyinden bahsedeceğiz? Kendi ekseni etrafında dönme hareketinden. Fakat yıllık bir hareketten bahsedersek burada dolanma hareketinden bahsetmemiz gerekiyor. Nerede dolanma hareketi? Tabii ki güneşin, dünyanın güneş etrafında dolanma hareketinden. Dünyanın güneş etrafında dolanma hareketi ise neyi oluşturacak bize? Mevsimleri oluşturacak. E o zaman bu dolanma hareketini kaç günde tamamlar? üç yüz altmış beş gün altı saatte tamamlanır. Mevsim oluşumu yıllık hareketin bir sonucudur ve böylelikle yıllık sıcaklık farklılıkları, yıl içerisinde gölge boyu değişimleri bu hareketleri sonucu meydana gelmektedir. Gelelim sizinle mevsim başlangıcı tarihlerine. Mevsim başlangıcı tarihlerimizde hepimizin de bildiği gibi dört adet tarih biliyoruz. dört adet tarihlerden neleri biliyoruz? yirmi bir Aralık, yirmi bir Mart, yirmi bir Haziran ve yirmi üç Eylül mevsim geçişlerinin yaşandığı tarihlerdir. Ne tür bir mevsim geçişi var? Yazdan kışa, kıştan yaza ya da ilkbahar ve sonbahar dediğimiz mevsim geçişlerimiz var. dört farklı mevsimimiz var zaten. yirmi bir Aralık'ta genellikle Kuzey Yarımküre'de olan kış mevsimini yaşar. Kuzey Yarımküre'de olarak kimden bahsedeceğiz? Biz hep kendi ülkemizden bahsedeceğiz. Yani Türkiye Cumhuriyeti nerede? Kuzey Yarımküre'de. O zaman Türkiye Cumhuriyeti yirmi bir Aralık tarihinde Kuzey Yarımküre'de hangi mevsimi yaşar? Kış mevsimini yaşar. Peki kış mevsimini tamamladıktan sonra yirmi bir Aralık'tan devam ettikten ve yirmi bir Mart tarihine geldiğimiz anda biz burada hangi mevsimi yaşayacağız? İlkbahar mevsimini yaşayacağız. Peki ilkbahar mevsiminde yirmi bir Mart'ta ne olacak? Gece ve gündüz süre eşitliği olacak. yirmi bir Mart tarihi bizim için o zaman ekinoks tarihidir. Daha sonra yirmi bir Mart tarihinden itibaren devam ettikçe gel, aylar geçtikten sonra geldiğimiz yirmi bir Haziran tarihine geldiğimiz andan itibaren ise bizim için yaz mevsiminin başlangıcı olacak. Yani bizden kastım ne? Kuzey Yarımküre'den. O zaman Kuzey Yarımküre'de yirmi bir Haziran tarihinde ne başlangıcı yaşayacağız biz? Yaz mevsiminin başlangıcını yaşayacağız. Peki yaz mevsiminden çıktıktan sonra şu andaki yaşayacağımız ve şu anki yaşadığımız ay tarihe baktığımızda hangi aylara gelmiş olmaktayız? Eylül ayının içerisindeyiz. O zaman biz yirmi üç Eylül tarihine geldiğimiz anda yine bir ne geçişi olacak bizde? Mevsim geçişi olacak. Artık hangi mevsime geçeceğiz? Sonbahar mevsimine geçeceğiz. Peki buradaki sonbahar mevsimine geçerken yirmi üç Eylül'de ayrıyeten ne göreceğiz biz? Gece ve gündüz süresinin eşitliğini göreceğiz. Şimdi gelelim bunları daha detaylı anlatmaya. yirmi bir Aralık tarihine baktığımızda gün dönümü dediğimiz bir kelime görüyoruz arkadaşlar. Gün dönümünün Türkçedeki aslında günün dönmesi, yani yirmi bir Aralık tarihinden itibaren artık geceler kısalmaya, gündüzler uzamaya başlayacak. yirmi bir Aralık tarihinde o zaman ben Kuzey Yarımküre'de, yani Türkiye Cumhuriyeti olarak Kuzey Yarımküre'de yaşıyorsam, Kuzey Yarımküre'de artık en uzun neyi yaşamaya başlayacağım? En uzun gece yaşamaya başlayacağım. Peki en uzun gece Kuzey Yarımküre'de yaşanırken Güney Yarımküre'de ne yaşayacağız? En uzun gündüz süresini yaşamaya başlayacağız. E böylelikle Kuzey Yarımküre'de en uzun gece yaşarken o zaman ben hangi me- mevsimin başlangıcına girmiş olacağım? Kış mevsiminin başlangıcına girmiş olacağım. Güney Yarımküre'de peki hangi mevsim başlangıcı olacak? Yaz mevsimini yaşayacağız. Kürelerde kuzey ve yarımküre diye ifade ettiğimiz kürelerde altı ve üstü diye ifade ederiz ekvatorun altı ve üstü. E o zaman kuzey yarım kutup dairesinin altında kalan ve ekvator bölgesi arasında kalan bölgeye biz ne diyoruz? Kuzey yarımküre ayrıyeten de yengeç dönencesi diyoruz. E biz Türkiye Cumhuriyeti olarak bu yengeç dönencesinde bulunuyorsak konum olarak biz o zaman şu anda yirmi bir Aralık tarihinde ne yaşamamız gerekiyor? Kış mevsimini yaşamamız gerekiyor. Kışın yaşadığım ve bu tarihte en uzun neyi yaşayacağım? Geceyi yaşayacağım. Ben artık bu tarihte en uzun geceyi yaşıyor isem benim gölge boyum nasıl olacak? Maksimum olacak, değil mi? Güneş ışınları çünkü bana nasıl gelecek? Daha eğimli gelecek. O zaman güneş ışınları kuzey yarımkürede daha eğimli geldiği için benim gölge boyum ne olacak? Maksimum olacak. Peki güney yarımküredeki kişi nasıl neyi yaşayacak? Güney yarımküredeki kişi ise en uzun gündüzü yaşayacak. En uzun gündüzü yaşadığı için gelen güneş ışınları nasıl gelecek? Dik ve dike yakın gelecek. Böylelikle de gölge boyu onun ne olacak? Sıfır olacak. E o zaman ben kuzeyden güneye doğru gidildikçe dünyanın herhangi bir noktasından kuzeyinden güneyine doğru gidildikçe neyi göreceğim? Gündüz süresinin uzadığını, gece süresinin kısaldığını. Çünkü ben kuzey yarımkürede neyi yaşıyorum? Kış mevsimini yaşıyorum ve burada en uzun gündüz geceyi yaşıyorum. E burada geceler en uzunsa artık ben bu kuzeyden güneye doğru gittikçe gündüzlerim ne olacak? Uzamaya başlayacak. Kuzey yarımkürede güneş ışınları daha dar açıyla gelirken güney yarımkürede güneş ışınları dik ve dike yakın açıyla gelir. Arkadaşlar buradaki dar açı ve dik açı aslında bir nevi mevsimlerinde yaşamamıza sağlar. Dar açıyla geliyorsa güneş ışınlarının birim yüzeye aktardığı, güneş ışınlarının birim yüzeye aktardığı enerji nedir? Daha azdır. Enerji daha az olduğu için yer küredeki ısınma daha azdır. Yer küredeki ısınma daha az olduğu için böylelikle kuzey yarımküredeki bölge neyi yaşayacak? Kış mevsimini yaşayacak. E benim güneş ışınlarım daha dik ve dike yakın gelmiş olsaydı, güney yarımkürede yani Oğlak dönencesinde yaşamış olsaydım ve güneş ışınlarım daha dik ve dike yakın geldiğinde birim yüzeye düşen enerji miktarım daha fazla olacak ve böylelikle ben burada yaz mevsiminin başlangıcını yaşamış olacağım. Aslında tüm kavramlar birbiriyle bağlantılıdır. Peki yirmi bir Aralık tarihi bizim için en uzun ge- geceyi ve kış mevsiminin başlangıcı ise kuzey yarımkürede yaşayan ülkeler için. O zaman güney yarımkürede yaşayan ülkeler için en uzun gece ne zamandır? yirmi bir Haziran'dır. Peki o zaman Kuzey Yarımküre'de ben yirmi bir Haziran tarihinde Kuzey Yarımküre'de neyi yaşayacağım? Yaz mevsimini yaşayacağım. Benim için Haziran tarihi yaz mevsiminin başlangıcıdır. Peki yaz mevsimi başladığı andan itibaren ben de en uzun neyi yaşayacağım? Gündüzleri göreceğim. yirmi bir Haziran'da en uzun gündüzü görüyorsam Kuzey Yarımküre'de, Güney Yarımküre'de ise böylelikle neyi göreceğim? Bunun tam zıttı olan en uzun geceyi yaşayacağım. Her zaman küreler birbirinin zıttıdır arkadaşlar. Kuzey Yarımküre'de yaz mevsimini yaşıyorsam Güney Yarımküre'de kış mevsimini yaşayacağım. Kuzey Yarımküre'de yirmi bir Haziran'da en uzun gündüzü yaşıyorsam Güney Yarımküre'de yirmi bir Haziran'da en uzun geceyi yaşayacağım. E böylelikle o zaman ben Kuzey Yarımküre'den Güney Yarımküre'ye doğru hareket ettikçe gündüzlerim mi kısalacak, gecelerim mi kısalacak? Ne olacağım? Kuzey Yarımküre'de geceler kısalmaya, gündüzler uzamaya başlayacak. O zaman ben kuzeyden güneye doğru gittikçe neyim uzayacak? Gündüz sürem uzayacak, gece sürem kısalacak. Ve böylelikle de ne olacak? Öğle vaktim daha dik açıyla gelecek. Öğle vakti kuzey yarımküre güneş ışınları daha dik açıyla geleceği için gölge boyum kuzey yarımkürede sıfır, güney yarımkürede ise gölge boyum maksimum dere uzunluğu görmüş olacak. Evet arkadaşlar, buradaki bilgiler hep böyle birbirinin zıttıdır. Yani kuzey yarımkürede ben yazı yaşadım, o zaman güney yarımkürede kışı yaşadım. Kuzey yarımkürede ben en uzun gündüzü yaşadım, o zaman güney yarımkürede en uzun geceyi yaşadım. yirmi K Y K'da yani kuzey yarımkürede yirmi bir Haziran'dan sonra, ya bu tarihi geçtiğim andan itibaren ben zaten en uzun gündüzü tap noktasına ulaştıysam, yani en uzun gündüzü yaşadıysam artık bundan sonrasında bu gündüz en uzun yaşadığı için ne olmaya başlayacak? Kısalmaya başlayacak. E gündüzler kısalırsa otomatikman hangi süreler uzar? Gece süreleri uzamaya başlar. E ben bunu bu sefer güney yarımküre için yorumlarsam ne olacak? Güney yarımkürede geceler kısalmaya, gündüzler uzamaya başlayacak. E güneş ışınlarının o zaman güneş ışınlarının öğle vakti, vakti hangi dönenceye daha dik gelecek? Yengeç dönencesi. Yengeç dönencesi dediğim yer neresi? Kuzey yarımküredir arkadaşlar. Aynı anlamı taşır bu kelimeler. Peki o zaman yengeç dönencesinde güneş ışınları dik geliyorsa gölge boyum ne olacak? Sıfır olacak. E gölge boyumun sıfır olduğu yengeç dönencesinde gölge boyum sıfırsa böylelikle de oğlak dönencesi dediğimiz güney yarımkürede gölge boyum daha en uzun gün, en uzun gölge boyunu yaşamış olacak. E gölge boyunun en uzun yaşadığım zaman ne olacak? Güneş ışınlarımın daha eğimli geldiği zaman olacak. Şimdi bizim bir de yirmi bir Aralık, yirmi bir pardon yirmi bir Mart, yirmi üç Eylül dediğimiz iki tarihimiz var. Buradaki şu ekinoks noktası demek bizim için eşitlik demek arkadaşlar. Neyin eşitliği? Gece ve gündüz süresinin eşitliği. E ben gece ve gündüz süresini eşit yaşıyorsam demek ki dünyanın dönme ekseni dediğimiz bu dönme ekseniyle yerküre ekseni arasında dediğimiz eksen eğikliğini ne yapması demek? Sıfıra indirgemesi demek. Aslında yirmi bir Mart ve yirmi üç Eylül arasında ben dönme eksenini ne yaptım? Sıfıra indirdim. Yani dünya dimdik bir şekilde buradaki şuradaki kuzeyden girip güneyden çıkan bir oklavaya takılmış bir Geoid şeklinde düşünürseniz kendi ekseni etrafında döner. Güneş ışını buradan gelirse tek bir yarı aydınlanır. Öyle olursa güneş ışınının düştüğü yerde neyi yaşarım? Gece bu kuzey yarımkürede olsa, güney yarımkürede olsa gündüzü yaşarım. E ben peki dünyanın bir yarısının kuzey ya da yarımküresini ayırmadan bir yarısını gece ve gündüzü yaşarken diğer yarısını neyi yaşayacak? Güneşi görmediği için geceyi yaşayacak. O zaman ben yirmi bir Mart tarihiyle yirmi üç Eylül tarihine ne diyorum? Ekinoks noktası. Neyin ekinoksu? Gece ve gündüzün ekinoksu. Ekinoks ne? Eşitlik demek. O zaman ne diyeceğim? yirmi bir Mart ve yirmi üç tarih, yirmi üç Eylül tarihlerinde gece ve gündüz süreleri kuzey yarımkürede olsa, güney yarımkürede olsa nedir arkadaşlar? Eşittir. Peki ama fakat burada bir mevsim değişkenliği olacak. Ben yirmi bir Mart'a ulaşmak istiyorsam nereden geldim? yirmi bir Aralık'tan geldim. Aralık, Ocak, Şubat'ı aştım. yirmi bir Mart'a geldim. E ben artık kıştan çıkıp Mart'a doğru geliyorsam neyi yaşamayı bekliyorum? Tabii ki de hepimizin çok sevdiği ilkbahar. O zaman bizim yirmi bir Mart dediğimiz tarih bizim için ilkbaharın geldiği ilkbaharın başlangıç tarihidir. Kimin için? Bizim için. Bizim dediğim yer neresi? Türkiye Cumhuriyeti. Nerede bulunuyor? Kuzey Yarımküre'de. O zaman benim için Kuzey Yarımküre'de ilkbahar yaşıyorsam, Güney Yarımküre tabii ki de benim zıttım olan diğer mevsimin başlangıcı hangisi olacak? Sonbahar mevsimi. Ben o zaman Kuzey Yarımküre'de yirmi bir Mart'ta ilkbahar, Güney Yarımküre'de ise sonbahar mevsimi ne yapacağım? Başlangıcını yaşamaya başlayacağım. Ve böylelikle de ekinoks noktası dediğim neyleri yaşayacağım? Gündüz ve gece gündüz süresinin eşitliğini yaşayacağım. E o zaman yirmi bir Mart tarihine gelesiye kadar, yirmi bir Aralık'tan yirmi bir Mart tarihine gelesiye kadar kimler kısaldı arkadaşlar? Gece sürem kısaldı, gündüz sürem uzadı. Ve gece gündüz sürem uzadı, biri uzayıp biri kısaldıkça artık birbiri arasında ne oldu? Eşitlik oldu. Gecem de gündüzüm de eşitlendi. Aynı şey yirmi üç Eylül için de geçerli. yirmi üç Eylül'de de bu sefer Kuzey Yarımküre'de sonbaharı, Güney Yarımküre'de ise ilkbahar mevsiminin neyi gelecek bize habercisi olacaklar. O zaman ben yirmi üç Eylül'de Kuzey Yarımküre'de sonbaharı yaşıyorsam, Güney Yarımküre'de ise ilkbahar mevsiminin başlangıcı olacak ve yirmi üç Eylül'den sonra Kuzey Yarımküre'den geceler uzamaya devam edecek. Ben yirmi üç Eylül'den sonra nereye geleceğim arkadaşlar? Eylül, Ekim, Kasım, Aralık diye devam ediyorum değil mi? yirmi bir Aralık benim için en uzun gece ise demek ki yirmi üç Eylül'den koptum geliyorum yirmi bir Aralık'a doğru. Artık nelerim uzamaya başladı? Gecelerim uzamaya başladı. E gecelerim nereye kadar uzayacak bu sefer? yirmi bir Aralık'a kadar gece sürelerim uzayacak arkadaşlar.
Şimdi burada gece ve gündüz süresi eşitliğinden bahsediyoruz ya. Buradaki gece ve gündüz süresi eşitliği şöyledir arkadaşlar. on iki saat geceye, on iki saat gündüz yaşayacağım. O zaman on iki saat gece, on iki saat gündüz yaşıyorsam güneş ışınlarının ekvatora nasıl gelir bu tarihlerde? Ekvator bölgesine dik gelir. Öyle bu şekilde eğer ekvator bölgesine güneş ışınları öğle vaktinde dik geliyorsa burada gölge ne olur? Dik gelirse güneş ışınları gölge sıfır olur. Ben güneşin maksimum değerini ölçmek istiyorsam güneş ışınlarının bana eğimli gelmesi lazım. Dik gelirse güneş gölge boyum ne olacak arkadaşlar? Sıfır olacak. Aydınlatma çizgisi dediğim kutup noktalarından geçen bir çizgidir. E bu şekilde aydınlatma çizgimde ekvator bölgesine kutup noktalarından geçeceği için ben ekinoks yani şeyi eksen eğikliğini kaldırdığım için artık buradaki kutup noktaları ne olacak? Sıfıra indirgenmiş olacak. Hangi tarihlerde? yirmi bir Aralık ve yirmi bir, yirmi üç Eylül tarihlerinde. Sadece bir gün yaşanır bu eşitlik arkadaşlar. Bugünün bir sonraki günü yirmi bir Mart'tan ilerledim, yirmi iki Mart'a geldiğim andan itibaren artık ne olacak? Eşitlik bozulacak. Evet, mevsim başlangıçlarımız bu şekildedir arkadaşlar. Önemli olan bu mevsim başlangıçlarında şuradaki araları bilmek. Şimdi ben yirmi bir Aralık tarihinde neyi yaşadım Kuzey Yarımküre'de? Kış mevsimini yaşadım. Ve en uzun neyi yaşadım? En uzun ne yaşanıyor burada? Gece yaşanıyor. Ben yirmi bir Aralık tarihinde en uzun geceyi yaşadıysam artık bu yirmi bir Aralık tarihindeki şuradaki aralıklar, yani bu aralıklardaki tarihler yirmi bir Aralık'tan sonraki aylar nedir? Aralık, Ocak, Şubat, Mart değil mi? Mart'a gelesek kadar. Mart'ın kaçına arkadaşlar? Mart'ın yirmisinde dahi kim daha uzundur? Gece süresi daha uzundur. Ta ki yirmi bir Mart dediğim anda. yirmi bir Mart tam olarak benim neyimdir? Eşitlik noktamdır. Artık burada gecem ve gündüzüm ne oldu arkadaşlar? Gece ve süre, gece gündüz sürem eşitlendi. E gece gündüz sürem eşitlendikten sonra bu sefer şu tarih aralığında neler uzamaya başlayacak? Gündüz süreleri uzamaya başlayacak. O zaman ben yirmi bir Mart tarihinden sonra ilerledim yirmi bir Mart, Mart, ne dedim? Haziran'a doğru ne yapıyorum? İlerliyorum. Haziran ayına geldiğimde gündüz sürem ne yapacak? Tap yapacak. Yani maksimum değere ulaşacak. Burada maksimum değere ulaştıktan sonra ben artık bu aralıklarda yine gündüz sürem uzun. Bakın kısa değil. Uzun fakat neye göre kısa? Geçtiğimiz güne göre gündüz sürem kısalmaya başlayacak. Kısalacak, kısalacak, kısalacak. yirmi üç Eylül tarihine geldiğim anda yine ne yapacağım? Ekinoks yaşayacağım. Yani eşitlik yaşayacağım. Gecem de gündüzüm de ne olacak? Eşit olacak. E gece gündüz sürem eşit olduktan sonra yirmi üç Eylül'den yirmi bir Aralık tarihine doğru bu aylarda nelerim uzamaya başlayacak? Gece süreleri uzamaya başlayacak. Bu döngü sürekli böyle dönecek. Bizim bu anlattığımız hangi küre arkadaşlar? Kuzey yarım küreyi anlattık. E bunun tam tersi ise güney yarım küre olacak. Ben kuzey yarım kürede yirmi bir Aralık mevsim, yirmi bir Aralık'ta kış mevsiminin başlangıcını yaşıyorsam, güney yarım kürede ise artık hangi mevsimin başlangıcı olacak? Yaz mevsiminin başlangıcı olacak. Tam tersine çevireceğiz arkadaşlar. Çalışmalarınıza başarılar diliyorum.